Çocuklar, sizin canınız mı sıkılıyor?
Evet.
Hadi sizinle bir oyun oynayalım. Ben sizin bu renkli toplarla şeklinizi çıkartayım mı?
Evet.
İlk önce o zaman şöyle yapalım ama birinizin şeklini çıkartalım. Caner'in mi, Eliz'in mi? Yok.
Benim. Benim.
Ah, nasıl karar vereceğiz? Hanginizin?
Benim.
Ben buldum. İkinizin de şeklini çıkartıyorum. Haydi bakalım yatın çocuklar. Anne sizin şeklinizi çıkarsın renkli toplarla. Evet, yeşil toptan başlıyoruz. İlk önce ayaklarından başlayalım. Evet, Eliz şeklini çok güzel rengarenk toplarla çıkıyor. Ama sen sakın kıpırdama kızım, tamam mı?
Anne ben...
Eliz'in şekli az kaldı. Buraya da bir tane top, buralara da bir tane top. Şimdi şuraya da iki tane top koyduk mu? Bir de şuraya bir top koyacağız. Evet. Eliz'in toplarla şeklini çıkarttık. Şimdi seni bu topların içinden topları bozmadan çıkartmaya çalışacağız. Aa, çok güzel oldun kızım. Şimdi Eliz'i yavaşça topların içinden topların şeklini bozmadan çıkartmaya çalışacağız. Tut kızım elini yavaş yavaş. Hadi çıkalım. Eliz'i topların içinden çıkarttık. Topların şeklini bozmadan. Eliz, bakar mısın kızım? Bu senin şeklin. Çok güzel olmuş değil mi? Ama bir elin havada, bir elin aşağıda şeklini çıkartmışız senin. Caner çok güzel olmuş değil mi? Şimdi Caner'in şeklini çıkartıyoruz renkli toplarla.